Selam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mühendisin birini kovdum, beceremedi. Beş kere denedik aynı bölümü ya, bir türlü geçemiyoruz. İki mühendis bir arabayla yolumuza devam ediyoruz. Değil mi kızlar?
Aynen öyle.
Tabii efendim.
Üçüncü bölümün beşinci zamazingosuyla devam ediyoruz.
Zamazingo.
Bunu bunu okumak sadece olman vaktin... <laughs> Ne yazıyor lan burada? Bunu okumak sadece olmayan vaktini harcıyor.
Harcadın ya bizi.
Oha! Patladık. İki buçuk dakika beş modül üç hata. Biz o yüzden mi yapamıyormuşuz?
Oo,
<laughs>
beş modül üç hata. Tamam yaparız.
İşler kızıştı. Hadi bakalım.
Abi emin miyiz? Bak geliyorum.
Gir gir gir.
Evet.
Hadi bismillah. Kitaplar kalemler açık mı?
Yes sir.
Açık açık.
Tamam. Ay, elime aldım, elime aldım. Semboller var. üç tane kablo var. Söyleyeceğim. Umut, kabloların renkleri beyaz, sarı, siyah. Ona hemen bir şey et. Hemen bir tane daha kablo söylüyorum Umut.
Söyle abi.
Mavi, beyaz, kırmızı, mavi. İki tane kablo.
Sembolleri söyle hemen çözelim.
Sana da şey söyledim. Sembolleri söyleyeyim. Ee, üç var. Kafasında anten olan.
Boynuzlu mu? Evet.
Ters P.
Evet.
Şam'dan içi dolu yıldız.
Bir saniye. Ters. Ters ne var dedin?
P, ters P.
Tamam. Şam'dan P üç yıldız.
Şam'dan P üç yıldız. Hemen bir tane daha şey var. Sembol. Ee, Şam'dan altı ters euro H.
Tamam.
H N gibi bir şey.
Şam'dan altı ters euro. Ney?
H H H H. H'li N'li bir şey.
Üstünde tacı var mı H'nin?
Var var. Ömer sana da kelimeleri soracağım.
Tamam. altı euro Şam'dan H.
Bu mu? altı euro Şam'dan H. Ömer bu mu
Bende ne yazıyor?
Abi kabloda
yazıyor?
Bu mu?
Tamam siz onu yapın.
Tamam.
Dur kabloları en son yapalım. Şunu bitirelim. Sen hazırsın.
Tamam tamam.
Pil
Sol altta ne var? Evet, sol orta.
sol. Sol ortada ışık. Ih.
Ih mı? Kaç H'si var?
üç H.
Tamam. Hazır var mı?
Yok.
Hiçbir şey.
Yok.
Sol.
Var.
Sola bas.
Bastım. Ee, ne geldi? Hayır.
Hayır.
Bir dakikamız kaldı lan çabuk.
Hayır nerede ulan?
Umut kablolar hazır olsun.
Kablolar hazır hazır. Sen şeyi bir kelimeyi bitir söyleyeceğim hemen.
Sağ altta ne var?
Sağ altta hani.
Hani. Tamam bakıyorum.
Um, bitti var.
Bitti var mı? Bittiye bas. Söyle.
Bastım. Ee, ne geldi? Boş geldi. Umut ilk dörtlüyü söylersin. Boş geldi.
Sol altta ne var?
Sol alt bas. otuz saniye.
E, sağ.
Sağ alt mı?
Sağ var mı? Sağ.
Yok, sağ yok. Çabuk lan, sağ yok.
Orta.
Ne? Kısa yok.
Orta.
Or evet yok.
Evet. Hazır. Bas.
<laughs> Bas var.
Tamam.
Basa bastı.
Basa bas.
Bas değil. O değil.
Nasıl değil?
Acaba acaba.
Desinler.
Acaba sen ona bak, kabloları söyle Umut. Umut.
Abi dörtlü de beyaz, üçlü de sarı.
He?
Sağ alta.
Yine öldük. Bu sefer Ömer bizi bitirdi bak.
Abi Ömer çok yavaş.
Yanlış söylemeseydi kazanmıştık.
Ya ben buna çok hakim değilim.
Ya bırak ya.
Onu ben onu ben yaparım. Kelimeyi ben yaparım.
Bunu ben de yapabilirim.
Tamam hadi bir daha. Bir daha tekrar tekrar. Biz bu bölümde mi kaldık? Ben onu hatırlamıyorum bu arada. Tamam. O zaman e, butonları söylüyorum Ömer.
Heh, Ömer butonu yapar evet.
Söyle.
Kırmızı iptal et. Beyaz iptal et. E, şeyleri söyleyeyim sana. Kabloları söyleyeyim Umut.
Söyle abi.
Kırmızı kırmızı, beyaz, siyah, mavi. Deniz logo geldi. Ters C içinde nokta var.
Tamam yolla. Tamam.
Euro işareti var.
Evet.
H var. Altında bacağı var böyle.
Evet.
Bir de bu sonsuz işareti gibi bir şey var. Ya da ters yan altı.
Yan alt mı?
Yana yatmış altı.
Tamam. E C altı H.
E, C, altı, H. Tamam. Sonra bekle yazıyor.
Recep abi.
Ona da bakalım. Söyle evet.
E, kaç pil var? Kar indikatörü var mı?
Pil.
F R K.
Dört tane pil var.
Tamam.
Sonra hiçbir zamazingo yok.
Kar yok, F R K da yok.
Yok, hiçbir şey yok.
Bu kelimelere mi bakacağız?
Tamam.
Ona ben bakabilirim.
Kırmızıya basılı tut.
Kırmızıya basılı tuttum, mavi yandı.
E, dört konumunda bırak.
Tamam doğru. İptal ete diğer beyaza geldim.
Beyaza da basılı tut.
Basıyorum, mavi yanıyor.
Dörtte bırak.
Tamam. Umut kabloyu alayım.
Abi ilk kabloyu kesiyorsun bitiyor.
Adamsın. Evet bekle yazıyor abi. Bekle yazıyor. Bir dakika beş saniyemiz var.
Sağ altta ne var?
Tamam yazıyor.
Bir saniye dur.
Siz de yardım edin de hızlı bitsin.
Orta.
Orta var mı?
Orta yok.
Hayır.
Yok.
Birinci.
Var.
Bas.
Bastım. Evet sıradaki geliyor.
Ne yazıyor?
Diyor ki. kırk beş saniyemiz var.
Diyor ki kör oldum.
Sağ altta.
Sağ altta ne var?
Sağ altta ıh. üç H ile.
I.
Hazır.
Ee, hazır yok.
Hiçbir, hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Sol.
Sol var.
Bas.
Sola bas.
Tamam. Ee, otuz saniye kaldı. Ee, boş geldi.
Ne yazıyor?
Boş.
Sağ orta.
Sol alt. Sol alt. He, boş mu? Boş
Boş.
Sağ orta.
mu yazıyor? Boş mu?
Ih ıh. Sağ alt mı orta mı acaba? Sol ortaysa acaba. Sağ orta.
Ne?
Sağ orta acaba.
Boş mu yazıyor? Boş mu?
Boş yazıyor. Boş. on iki saniye.
Boş boş.
Alt.
Sağ ortada ne var de bana.
Acaba acaba.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Yok.
Sıradaki.
Sıradaki
Yok.
Gibi.
gibi.
Yok. Var.
Hı hı.
Aha.
Bastım. Oha. Sıfır noktası. Bak sıfır sıfır elli bir. Oho. Abi son anda bastım. Harika, patlamadı.
Yapamadık değil mi?
Yok. Diyorum ya sıfır sıfır elli bir. Bir saniyenin altında. Süper.
Hem boş geldi diyorsun. Hem boş yazan var.
Ay ölüyorduk be yine. Tamam güzel abi. Temiz gidiyoruz.
Let's go.
üçün altısına geçiyoruz. beş. Oha beş dakika. beş modül bir hata.
Hocam Kamil Anar geldi.
Tamam, hiç hata yapmayacağız.
Yani ilk hatada patlayacağız. Diyor ki avuçlarındaki teri
Kovulan mühendis.
Hata yapmayın.
sil ve kendini fazla yıpratma. Peki başlıyorum.
Hocam Kamil Anar bunlar.
Bu kim? Ben seni kovmadım mı lan?
Evet.
<laughs> O zaman hadi tamam hemen şeye bakın.
Karıldın sen. Hadi git.
Ee, sarı iptal et butonu var.
Hı.
Ee, Umut kabloları yaz.
Söyle abi.
Mavi, siyah, siyah, kırmızı, sarı, sarı. Altı kablo yazdın mı?
Yazdım.
Hemen bir not daha al. Bir kablo daha söylüyorum.
Alıyorum.
Mavi, siyah, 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 beyaz, kırmızı.
Alıyorum. Söyle.
Recep abi pil sayısı ve e, indikatörleri söyle.
Dur. Ee, Bob yazıyor ne zaman zingoysa.
Başka?
Işığı yanıyor. İki de pil var. Memo burada mısın?
Evet.
Şey var. üç yazıyor.
Üç mü yazıyor?
Evet.
Bekle.
Deniz. Nerede?
Evet. Nerede?
Basılı tut sarı butonu.
Bakıyorum.
Tamam, sarı butonla başladık.
Sağ altta ne var?
Mavi yanıyor.
Dörtte bırak.
Sağ alt.
Dörtte bırakayım. Bir, bıraktım, doğru. Hadi bakalım. Sağ altta orta yazıyor.
Abi kablolara gel.
Orta mı?
Kablolara gelmen lazım.
Boş var mı?
Boş yok.
Hazır.
Ee, yok.
Tamam.
Yok.
Ne?
Var.
Bas.
Tamam. Hata yapmayalım.
Ne yazıyor?
Hiç hata hakkımız yok. Evet. Acaba yazıyor.
Acaba? Sağ ortada ne var?
Ne?
Ih.
Yok.
Ne?
Var.
Bas.
Oy, öleceğim. Elim ayağım titriyor. Ne geldi? Son bu Deniz. Boş geldi. Hiçbir şey yazmıyor.
Bomboş değil mi?
Evet.
Sol alt.
Sol altta ne var?
Evet.
Evet mi var?
Evet.
Bir saniye dur.
Tam- Tamam.
Tamam yok.
Sağ.
Sağ var.
Sağa bak.
Emin misin Deniz? Okeyliyor musun?
Oğlum evet yazmıyor lan burada. Ha tamam. Tamam ya da sağ.
Tamam. Sağ. Evet bitti. Kabloları alayım.
Abi kabloda son iki sarılı olan dördüncü kabloyu kesiyorsun.
Son ikisi sarı olanın dördüncüsünü kestim. Tamam. Helal lan.
Tamam. Diğer altılıyı söyleyeceğim şimdi sana.
Şöyle.
Ee, seri numarasının son rakamı tek mi?
Ee, sıfır.
Ee, O zaman çift.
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 Dördüncü kabloyu keseceksin.
Bir, iki. Bak uzaktan kesiyorum.
Kes abi patlarsak.
Tamam patlamadı. Evet Memo.
Tamam.
üç yazıyor.
Evet. Üçüncüye basalım.
üçte üç yazıyor. üçe basıyorum.
Tamam.
Ne geldi? dört geldi.
Ee, aynı tuşa basalım tekrar.
üçünü üçte yine üç yazıyor. Basıyorum.
Üçer.
Oğlum bak patlatma beni bak. Ne geldi?
Ben, ben takip ediyorum.
üç geldi.
üç mü geldi?
Evet.
Ee, üçüncü sıradaki tuşa basalım.
Tamam. Üçüncü sırada iki yazıyor. Basıyorum.
Tamam.
Bastım.
Tamam. Ölmedik. Devam. bir yazıyor. Dakikamız bol yani. Rahat olabilirsiniz.
Ee, birinci aşamada bastığımda aynı sıradaki tuşa bas. Yani e,
Üçüncü sıradakine mi? Hep üçe bastık.
İkinci sıraya bastım.
üçüncü sıradaki üçüncü sıraya basacaksın.
Oh. Ölmedik. Son.
Neydi?
Neydi üçüncü sıradaki?
dört.
Tamam.
dörttü galiba. Neyse iki.
Ekrandaki sayı kaç?
iki çıktı.
İki. İkinci aşamada bastığında aynı etiketteki tuşa basacaksın.
üç.
Yani
Üçe bastım.
üç.
Üç,
üçe basacaksın.
Tamam. Yani üstünde etiketinde üç yazana basıyorum.
üç evet.
üç bana bas.
Oh be. Abi Kamil Anar geldi, bitti dertler ya.
Kamil Anar.
Hocam daha demin yoktunuz. Ömer yine bizi öldürdü. üç oldu bu.
Hocam
Yakışmıyor.
ben adamdan utanıyorum.
Yanlış adamı kovmuşuz.
<chuckles>
<laughs>
Yazıklar olsun.
Tamam, hızlı gidiyoruz bu arada. Güzel. Ee, üçün yedisi. sekiz dakika diyor. Bu ne lan?
O.
Oo,
O ne be?
Yo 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 yo.
sekiz dakika. sekiz modül üç hata. Yandık ya.
Her bir modüle bir dakika vermemiz lazım.
Hemen da
Ne?
herkese iki tane ver.
Ya öyle de büyük ihtimal yani kötü şeyler gelecek. Öyle kablo mabloyla geçmeyecek. Neyse başlıyorum.
Karmaşık kablo gelecek bence.
Ya böyle şey gelecek ya. O Morse alfabesi falan. Başlıyorum. üç hata hakkımız var. sekiz modül sekiz dakika. Umarım basittir. Elime aldım. Almaz olaydım. Evet, kabloları söylüyorum. Umut. Sarı sarı kırmızı.
Söyle gelsin abi.
Ömer bas butonu beyaz.
Başka?
Sonra dur. Deniz.
Hı.
Bu çipler var ya, çiplere bakıyor musun?
Bakarız.
altıya altı mevzu var ya.
Bakarız.
Birin, birin, birin ikisi yeşil.
Satır sütun olarak söyle bana ama. Birinci satırın ikincisi.
Yeşil.
Evet.
Altının ikisi yeşil.
Evet.
Dördün üçü kırmızı.
Bir saniye dur. Dördüncü satırın üçüncüsü değil mi?
Evet. Sonra beyaz, ben de şeydeyim. ikinin beşindeyim. Ama bu sizde karışık oluyor genelde.
Sen de ikincinin beşindesin.
Ee, Memo birinci yazıyor karşımda.
Kar indikatörü var mı?
Birinci mi yazıyor?
Ne var mı?
Kar indikatörü.
M S A yazıyor. M S A.
Bir tek o mu var?
Rejo,
Ha, bir de S I G var.
Tamam.
çipi hemen çözebiliriz.
Tamam, söyle çipten.
Sen ikinci satırın beşinci sütunundasın değil mi?
Evet, evet.
Bir yukarı, bir sağ,
Yukarı. Bir sağa.
bir aşağı, bir daha aşağı, bir sol,
Bir aşağı. Evet. Evet.
bir aşağı, kırmızıya kadar sol.
Evet. Oley, süper. Tamam.
Basılı tut düğmeye.
Ba- düğmeye basılı mı tutuyor basa?
Evet.
Bastım, beyaz yanıyor.
Beyaz mı?
Evet.
Herhangi bir de bırak. Bir.
Tamam doğru. Ee, Umut onları hemen söyle, sana harfleri söylemem lazım çünkü.
Abi sen bana birinci dedin de birinci ne?
Ee, şey üçlü kab üçlü kablo var demiştin sarı sarı kırmızı.
Evet evet.
Son kabloyu kes abi.
Evet. Harika gidiyoruz. Şey bu rakamlar var ya daha demin yaptım. Bir yazıyor. Pardon şey har- kelimeler var ya, kelimelerde birinci yazıyor. Ee, Umut not al. Harfleri söylemem lazım sana.
Söyle abi.
Lette. Ee, Ürdün, Lale, Kastamonu, Hatay, Hatay.
Ürdün. Tamam.
Hemen bir aşağı iniyorum.
Birinci halledek Neco.
Ama bunu da Umut'a vermem lazım. Bursa, Adana, Pırasa, Rize, Şanlıurfa.
Evet. Tamam.
Fatsa, Çorum, Ürdün, Urfa, Mardin. Tamam mı?
Tamam. Sen devam et, ben yazıyorum.
Kastamonu, Giresun, İstanbul, Ömer, Ordu.
Harika.
Sonra e, bu ne? Isparta, Rize, Çorum, Isparta, Yalova.
Evet. Tamam. Ben buna bakıyorum.
Sonra bitti mi? Bir daha okuyayım mı?
Yazdım yazdım hepsini yazdım.
Tamam. Dur, zaman bol. Ee, şey, ne söyleyeceğim? Morse
Sol tamamen yok.
Birinci yazıyordu.
alfabesi var. Morse alfabesi var. Bence onu ben bir kodlayayım size.
Tamam, kodla.
Evet, dinliyorum.
Şimdi bu başa gelsin. beş dakikamız var. Rahatız bence. Dur. Bitsin bu. Bitti. Yok bitmedi mi? Oğlum nasıl bitti? Nasıl anlayacağım bunu ya? Habire yanıyor. Bitti galiba. Evet. Söylüyorum. Uzun.
Evet.
Kısa uzun. Kısa uzun. Uzun. Kısa kısa kısa. Kısa kısa uzun. Uzun. Kısa uzun. Bu kadar. Bir tane kısa fazla söylemiş olabilirim.
Tamam, bakıyorum ben.
Abi kelime bakış.
Kelime bakış süper. Ya sen nesin ya Allah Allah.
Şimdi ne kaldı? Morse mu kaldı sadece?
Hayır daha var. Doğru bakış doğru. Ee, Deniz boşta mısın?
Boşum.
Sembol, semboller var.
Birinciden
Sembollere bakalım mı hemen?
bakalım, söyle.
Tamam altı var.
Hı hı.
Birleşik A E var.
Evet.
Ee, hashtag gibi bir işaret var. H gibi. Yan yatmış içte.
Yan yatmış değil mi?
Ha.
Tamam.
Bir de Şam'dan var.
Tamam. altı hashtag A E Şam'dan.
Tamam. Şimdi ne kaldı biliyor musunuz mu?
Şu birinci mi yazıyor ekranda?
Ekranda birinci yazıyor.
Tamam. Ee, sağ en üst.
Ne yazıyor?
Ne mi yazıyor?
Evet.
Bir dakika. Soru işareti var mı? Var.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Bir dakika.
Sonra ekranda bir de rakamla bir yazıyor.
Ih.
Ih mı? Ih yok.
Ih. Ne?
Ne yok? Var.
O, tamam ne?
Bastım. Evet doğru. Hemen sıradakine geçiyoruz.
Ee,
Ee, niçin yazıyor? Rakamla bir var. Bu arada ona da hazırlanın.
niçin mi yazıyor?
Niçin yazıyor?
Tamam. Niçin? Ee, orta saha.
Yo. iki oyla.
Yo, iki oyla. Ee, acaba?
Yok.
Yok ünlem.
Ee, var.
Tamam, ona var.
Doğru. Evet, sıradaki geliyor. Ee, bakıyorum yazıyor.
Bakıyorum mu?
üç dakikamız kaldı.
Ee, sağ en alt.
Sağ alt birinci.
Sağ en alt.
Birinci.
Birinci mi çıktı?
Evet.
Sol.
Sol.
Boş. Ha, sol mu yazsın? Sol yok.
Sol mu yazıyor?
Hayır, sol yok.
Tamam.
Sol yok.
Tamam.
Tamam var mı?
Tamam yok.
Evet.
Evet.
Yok.
Orta.
Orta.
Yok.
Hayır.
Hayır.
Yok.
Sağ.
Sağ.
Yok.
Hiçbir şey.
Bir şey.
Yok. Ben baştan.
Ih.
Ih.
Yok.
Bekle.
Bekle.
Var.
Hele şükür.
Heh, ona bas.
Doğru. Evet. Rakamla bir yazıyor. Ee, şeyi de çözün ama bir yandan. Morse alfabesini.
Tamam, rak rakama geldik. Gel bana. Rakama bana gel hemen.
Rakamla bir yazıyor.
Morse tekrar alsam mı? Morse'u.
Dur, Morse'u bir daha hemen söyleyelim de onu bitiririz.
Bak.
Şimdi bitmesini bekliyorum.
Ömer çözemedi galiba Morse'u, ben yaptım.
Dur, bitmesini bekliyorum. Bitsin. iki dakikamız var. Bitti galiba. Yok, bitmedi. Bitti. Sö- Yok, bitmedi. Bitmiş miydi daha demin acaba? Söylüyorum. Uzun. Kısa, uzun. Kısa, uzun. Uzun. Kısa, kısa, kısa. Kısa, kısa, uzun. Uzun. Kısa, uzun. O kadar.
Tamam.
Ama
Tamam. Bir yazıyor. Evet Memo.
Bir yazıyor. İkinci sırada basalım.
İkinci sırada dört yazıyor. Bastım.
Tamam.
Ne geldi? dört geldi.
Dört mü geldi?
Bir buçuk dakikamız var. Evet.
Ee, gene ikinci sıradakine bas abi.
İkinci sırada bir yazıyor. Bunları not al bak, ben aklımda tutmuyorum. bir.
Tamam, yazdım.
bir. Şimdi ne?
Bir mi yazıyor ekranda?
Yok, hayır. Şu an dört yazıyor.
Şu an dört mü yazıyor?
Evet.
Ee, dört etiketli tuşa bas.
İkinci sırada dört. Basıyorum. Evet, doğru. Oğlum çok heyecanlı ya. bir yazıyor.
Bir mi yazıyor?
Evet, bir dakikamız kaldı bu arada.
Ee, ikinci sıraya bas.
İkinci sırada iki yazıyor. Basıyorum.
Bas.
Bastım, doğru. Son şeyimiz ee, tik. bir yazıyor.
Ne yaz? Bir mi yazıyor?
Evet.
Ee, birinci aşamada yani dört, dört, dört etiketine basacaksın. dört.
Tamam, dörtte dört yazıyor. Basıyorum.
Bas.
Umut koyun herhalde o.
Bastım. Hadi sadece şey kaldı. kırk altı saniyemiz kaldı. Morse alfabesi kaldı.
otuz beş, otuz beş kırk iki ama biraz bekle.
Bence de hakkımız bol. Bir deneyim mi otuz beş kırk ikiye?
Dene ben.
E ne abi?
Yanlış. otuz dört saniyemiz var.
Hadi hadi beyler.
Lan.
Tamam, sakin kal, sakin kal.
otuz saniye. yirmi beş.
Bir dakika.
Ben gidiyorum. Bombayı bırakıyorum.
Abi e, otuz beş doksan beş dene.
Hadi oğlum. Hadi.
Yanlış. Son hak on üç saniye. Hadi.
otuz, otuz beş sıfır beş son.
beş, beş.
Doğru. beş saniyede kaldı.
Yes be.
<laughs> Harika. Oğlum son,
Son hakkımızda.
Hadi.
son hakkımızdı bir de ya.
Tamam, gayet güzel.
Elinize sağlık. Bugün de ölmedik. Vallahi
İyiydi.
Az kalsın gidiyordun ama.
bugün de ölmedik ya.
Abi bir şey diyeyim mi?
Bu felaket ha.
Müştü fena ya. Ne üçü? Dörtlü oğlum. Ne yaptık? Üçün yedisini de bittik. Bence bunu da burada bitirelim. Dördüncü bölüme öyle başlayalım. Yani dördüncü bölüm derken beşinci video.
Hı hı.
<laughs> Elinize sağlık o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.